Ben dünyayı gözüyle yuva kurduğunu göreyim diye acele ediyorsun.
İyi olacaksın sen. Bu bahçede oynayan torununu seveceksin.
İnşallah. Ama o torunun annesi Neva olmayacak.
Ne haber?
Ne iş?
Vay arkadaş, şu kıvırcığa bak, gene çıktı karşımıza, iyi mi savcım ya?
Yani gözlerim yanlış görmediyse Servet o.
Şaka.
Şaka değil.
Bir müsaade. Müsaade, müsaade, müsaade.
Kimliği tespit edebildik mi? Bir dakika. Sen o bulamadığım kızsın.